Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Almanca sınavı için hazırlık yapacağız. Öncelikle sınavda çıkması muhtemel konulara bir göz atalım. Vücudun bölümleri, hastalıklar, dönüşlü zamirler, sollen modal fiili, emir kipi ve di'li geçmiş zaman. Tabii ki farklı konular da çıkabilir. Bu yüzden öğretmeninize hangi konulardan sorumlu olduğunuzu sormanızda fayda var. Ayrıca sınavın boş halini açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Videoyu izledikten sonra sizler de kendi başınıza bu sınavı çözerek tekrar yapabilirsiniz. O zaman sınavımıza geçelim. Lesen Sie den Text und kreuzen Sie richtig oder falsch an. Metni okuyun ve ifadeleri doğru ya da yanlış olarak işaretleyin. Öncelikli olarak bir metnimizi okuyalım, çevirelim. Can fühlt sich nicht gut. Can kendini iyi hissetmiyor. Er ist wie gewöhnlich krank. O her zamanki gibi hasta. Jeden Herbst liegt er im Bett. Her sonbaharda yatağa düşüyor. Yani hastalıktan yatıyor. Er hat eine Grippe. O grip olmuş. Er hat neununddreißig Grad Fieber und hustet. otuz dokuz derece ateşi var ve öksürüyor. Can geht zum Arzt. Can doktora gitti. Der Arzt untersucht ihn und schreibt ein Rezept. Doktor onu inceledi, muayene etti ve bir reçete yazdı. Der Arzt schreibt ihn auch für fünf Tage krank. Doktor ayrıca ona beş gün istirahat verdi. Can soll seine Tabletten einnehmen und Kräutertee trinken. Can ilaçlarını almalı ve bitki çayı içmeli. Can soll auch Vitamintabletten schlucken. Can ayrıca vitamin ilaçları da almalı. Den Hustensaft soll er auch trinken, aber er mag den Hustensaft nicht. Can ayrıca öksürük şurubu da içmeli ama o öksürük şurubunu sevmiyor. Seine Schulaufgaben soll er zu Hause machen. Okul ödevlerini evde yapmalı. Sein Freund Hakan hilft Can dabei. Arkadaşı Hakan Can'a bu konuda yardımcı oluyor. Er soll Obst und Gemüse essen. O meyve ve sebze yemeli. Seine Mutter kocht Gemüsesuppe für Can und seine Lieblingsgerichte. Annesi Can'a sebze çorbası ve onun en sevdiği yemekleri yapıyor. Abends sieht er Filme. Akşamları film izliyor. Er soll sich gut ausruhen. Onun iyice dinlenmesi gerekiyor. Evet, metnimizi okuduk, çevirdik. Şimdi metnimize göre boşlukları işaretleyelim. Can fühlt sich gut. Can kendini iyi hissediyor. Hayır, kendini iyi hissetmiyordu. O yüzden falsch.
Den Hustensaft mag Can. Can öksürük şurubundan hoşlanıyor, seviyor. Hayır, das ist auch falsch. Bu da yanlış. Can macht seine Aufgaben mit Hakan. Can ödevlerini Hakan'la yapıyor. Evet, Hakan yardımcı oluyordu. Richtig. Can soll seine Tabletten einnehmen. Can'ın ilaçlarını alması gerekiyor. Das ist auch richtig. Bu da doğru. Der Arzt schreibt kein Rezept. Doktor reçete yazmadı. Hayır, bir tane reçete yazmıştı. O yüzden das ist falsch. Bu yanlıştır. Evet, geldik ikinci soruya. Was passt? Verbinden Sie die Satzteile. Hangileri eşleşiyor? Cümle parçalarını eşleştirin denilmiş. Burada vücudun bölümleri ve karşısında da yapılan aktiviteler verilmiş. Öncelikle aktiviteleri bir Türkçeleştirelim. Gehen, gitmek, hören, duymak, sehen, görmek, schreiben, yazmak, riechen, koklamak, essen, yemek yemek. Şimdi eşleştirebiliriz. Mit den Augen, gözle ne yapılır? Görülür. O yüzden sieht man diyoruz. Mit den Augen sieht man. Gözle görülür. Mit dem Mund, Mund neydi? Ağız demekti. Ağızla yemek yenir. Mit dem Mund isst man. Mit der Nase, burunla koklanır diyeceğiz. Mit der Nase riecht man. Mit den Beinen, bacaklar ile yürünür, gidilir diyeceğiz. Mit den Beinen geht man. Mit den Ohren, kulaklar ile. Kulakla ne yaparız? Tabii ki de dinleriz, duyarız. Mit den Ohren hört man. Mit den Fingern, parmaklar ile yazılır diyebiliriz. Mit den Fingern schreibt man. Schreiben Sie die Sätze in der gleichen Bedeutung anders. Cümleleri aynı anlamda farklı şekilde yazınız denilmiş. Hatırlarsanız bir yerimizin ağrıdığını söylerken iki şekilde söyleyebiliyorduk. Aşağıda ise biri verilip diğer alternatifi istenmiş. Hemen öncelikle bu iki yolu bir hatırlayalım. Bir yerimizin ağrıdığını söylerken ilk olarak ich habe diyorduk, yani ben sahibim. Ardından da ağrıyan uzvumuzu getirip yanına Schmerzen yani ağrı kelimesini getiriyorduk. Örneğin ich habe Kopfschmerzen. Baş ağrısına sahibim, yani tam Türkçesiyle başım ağrıyor şeklinde. Diğer bir ağrı söylemenin yöntemi ise wehtun yani ağrımak fiilini kullanmaktı. Benim anlamına gelen mein iyelik zamirini getiriyorum. Sonrasında da ağrıyan uzvumu getireceğim. Mein Kopf, kafam, başım, tut weh, ağrıyor. Mein Kopf tut weh, başım ağrıyor anlamına geliyor.
O halde sorulara geri dönelim. Mein Auge tut weh. Gözüm ağrıyor. Şimdi burada nasıl söyledi? Benim gözüm ağrımak. Alternatifinde ise ne diyeceğim? Ben sahibim göz ağrısına. O halde oluşturuyorum. Ich habe Augenschmerzen. Ben sahibim göz ağrısına, yani gözüm ağrıyor. Ich habe Armschmerzen. Kolum ağrıyor. Burada ise haben fiiliyle olanı vermiş. O zaman ağrımak fiilini kullanacağız. Mein Arm tut weh. Meine Beine tun weh. Bacaklarım ağrıyor. Karşılığında ne söyleyeceğiz? Ich habe Beinschmerzen. Bacak ağrısına sahibim. Yani aynı anlamda aslında bacağım ağrıyor. Melissa hat Halsschmerzen. Melisa'nın boğaz ağrısı var. Melisa'nın boğazı ağrıyor. Haben fiiliyle olanı verilmiş. Biz ise ağrımak fiiliyle vereceğiz. Melissas Hals tut weh. Melisa'nın boğazı ağrıyor. Ya da onun boğazı da diyebiliriz. Melissas yerine ihr şeklinde de söyleyebiliriz. Ihr Hals tut weh şeklinde. Mein Bauch tut weh. Benim karnım ağrıyor. Ben karın ağrısına sahibim diyeceğiz alternatif olarak. Ich habe Bauchschmerzen. Karın ağrısına sahibim. Yani arkadaşlar özetle eğer ki tut weh fiiliyle verilmişse bir cümle alternatif olarak haben'la olanı söylüyoruz. Haben'la verilmişse de tut weh'li olanı söylüyoruz. Ergänzen Sie die Lücken mit Reflexivpronomen. Boşlukları dönüşlülük zamirleriyle doldurunuz. Önce dönüşlülük zamirlerimizi bir hatırlayalım. Ich, ben demekken mich, beni demekti. Du, dich, er, sie, es, sich, wir, uns, ihr, euch, sie, sich şeklinde karşılıkları vardı. Beni, seni, onu, bizi, sizi ve onları şeklinde çeviriyorduk bunları. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar, bu boşluklara getireceğimiz zamirleri öncelikli olarak özneye bakarak saptayacağız. Wir fühlen, biz hissediyoruz. Schlecht, kötü. Biz kendimizi kötü hissediyoruz diyeceğiz. Şahsım wir olduğu için karşılığı neydi? Uns. Wir fühlen uns schlecht. Biz kendimizi kötü hissediyoruz. Özneye bakıyorum. Ardından karşılığı neyse direkt onu yazıyorum. Habt ihr wieder erkältet? Siz yine mi üşüttünüz diye soracağız. Ihr şahsı olduğu için euch diyeceğiz. Habt ihr euch wieder erkältet? Er soll erholen. O dinlenmeli. Şahsım er olduğu için karşılığına sich getiriyorum. Er soll sich erholen. O kendini dinlendirmesi gerekiyor.
Wie fühlst du heute? Nasıl hissediyorsun bugün? Kendini nasıl hissediyorsun diye soracağız. Du şahsı olduğu için dich getiriyoruz. Sen kendini nasıl hissediyorsun? Wie fühlst du dich heute? Ich fühle, ben hissediyorum, gesund, sağlıklı. Ben kendimi sağlıklı hissediyorum diyeceğim. Ich şahsının dönüşlülük zamiri mich olduğu için ich fühle mich gesund diyorum. Ergänzen Sie sollen und die folgenden Verben in der richtigen Form. Sollen ve aşağıdaki fiilleri doğru biçimde yerleştiriniz. Öncelikle bu fiillerin Türkçelerine bakalım. Gehen, gitmek. İki çarpı konulmuş, demek ki iki yere getireceğiz. Lösen, çözmek. Einkaufen, alışveriş yapmak. Waschen, yıkamak. Einnehmen, almak. Machen, yapmak. Spielen, oynamak. Lernen, öğrenmek ve schreiben, yazmak anlamlarına geliyor. Burada bir de sollen fiilini getireceğimiz için onun da çekimine bakmak lazım. Biliyorsunuz melimalı anlamı getiriyordu. Ben şunu yapmalıyım derken. Ich soll, du sollst, er sie es soll, wir sollen, ihr sollt ve sie sollen şeklinde çekimi mevcuttu. O halde şimdi boşlukları dolduralım. Ich, die Tabletten denilmiş. Ben ilaçları. Ben ilaçları almalıyım diyeceğiz. O halde ilk boşluğumuza melimalı anlamına gelen sollen'ı getireceğim. Ich olduğu için şahsım soll diyorum. Almak fiili einnehmen olduğu için ikinci boşluğa da onu getiriyorum. Ich soll die Tabletten einnehmen. Benim ilaçları almam lazım. Ihr soll zum Arzt. Siz doktora ne yapmalısınız? Gitmelisiniz diyeceğiz. O halde ihr sollt zum Arzt gehen. Siz doktora gitmelisiniz. Wir vor dem Essen die Hände. Biz yemekten önce ellerimizi ne yapmalıyız? Yıkamalıyız. O halde wir sollen vor dem Essen die Hände waschen şeklinde söylüyorum. Du fliegst nach Deutschland. Sen Almanya'ya uçuyorsun. Sen Almanya'ya gidiyorsun. Du Deutsch. Sen Almanca öğrenmelisin diyeceğiz. Du sollst Deutsch lernen. Senin Almanca öğrenmen lazım. Er hat Fieber. Onun ateşi var. Nicht in die Schule. Okula olumsuzluk verilmiş. Gitmemelisin diyeceğiz. Er soll nicht in die Schule gehen. Onun okula gitmemesi lazım. O okula gitmemeli.
Die Kinder nicht lange Computer. Çocuklar uzun süre bilgisayar ne yapmamalı? Oynamamalı. O yüzden spielen fiilini getirelim. Die Kinder sollen nicht lange Computer spielen. Çocuklar uzun süre bilgisayar oynamamalı. Die Schüler, öğrenciler, abends, akşamları, die Hausaufgaben, ödevleri yapmalı diyeceğiz. O halde yapmak fiilini getiriyorum. Die Schüler sollen abends die Hausaufgaben machen. Öğrenciler akşamları ödevleri yapmalı. Elisa die Wörter, Elisa kelimeleri. Zaten çok fazla bir seçeneğimiz kalmadı. Yazmak, alışveriş yapmak ve çözmek kaldı. O yüzden yazmaya getirelim. Elisa soll die Wörter schreiben. Elisa kelimeleri yazmalı. Der Kühlschrank ist leer. Buzdolabı bomboş. Sen alışveriş yapmalısın. Du sollst einkaufen. Ali die Test vor der Prüfung. Ali sınavdan önce testleri çözmeli. Ali soll die Test vor der Prüfung lösen. Evet, burayı da bu şekilde yapıyoruz. Schreiben Sie die Sätze in der Imperativform denilmiş. Cümleleri emir kipi formunda yeniden yazın. Öncelikle bir emir kipi nasıl yapıyorduk onu bir hatırlayalım. Hatırlarsanız eğer arkadaşlar üç kişi üzerinden gidiyorduk. Tek bir kişiye emir verirken, birden fazla kişiye emir verirken ve kibar şekilde emir verirken kullandığımız kalıplar birbirinden farklıydı. Eğer ki tek bir kişiye emir veriyorsak, yani du şahsına veriyorsak, fiilin çekimli halinde bulunan S T ekini ve du zamirini atıyorduk. Örneğin du kommst, sen geliyorsun demekken du'yu ve S T'yi kaldırdığımda komm yani gel demiş oldum. Eğer ki birden fazla kişiye emir veriyorsak, yani ihr, siz şahsı, fiilin çekimli hali aynen kalıyor ancak ihr şahsını cümleden atıyoruz. Ihr kommt, siz geliyorsunuz. Ihr'yi ortadan kaldırdık. Kommt, gelin. Bir de kibar şekilde emir kipi kullanıyorduk. Oturunuz, yapınız, ediniz vesaire derken burada yapacağımız işlem çok kolaydı aslında. Kelime sırasını yani özneyle fiili yer değiştirdiğimiz takdirde elimize bir emir kipi geçiyordu. Mesela Sie kommen, siz geliyorsunuz. Kommen Sie, geliniz. Şimdi bu bilgilere göre sorularımızı yapalım. Du machst das Fenster auf. Sen pencereyi açıyorsun. Pencereyi aç diyeceğiz. Ne yapacağım? Du şahsını siliyorum. Zaten bana yönergeyi vermiş. Du demiş yani sen. Tek bir kişiye hitaben olduğu için du'yu sildik, S T'yi sildik. Mach das Fenster auf. Pencereyi aç.
Ihr kommt an die Tafel. Siz tahtaya geliyorsunuz. Diyeceğiz ki tahtaya gelin. Ihr şahsındaysa yani birden fazla kişiye emir verirken ise sadece zamiri ortadan kaldırıyorduk. Ihr'yi kaldırdığımız takdirde elimize bir emir cümlesi geçecek. Kommt an die Tafel. Tahtaya gelin. Du bist leise, sen sessizsin. Sessiz ol diyeceğiz. Burada normalde şunu yapmam lazım. Özneyi ortadan kaldıracağım ve S T takısını götüreceğim. O zaman da be leise gibi geliyor. Fakat arkadaşlar sein olmak ve haben sahip olmak fiillerinin emir kipindeki formları birazcık farklı, biraz ezbere dayalı. O yüzden ders notlarınızı tekrardan bir gözden geçirmenizi ve ezberlemenizi tavsiye ederim. Sein fiili yani olmak fiili sen şahsında sei'a dönüşüyor. Sei leise, sessiz ol anlamına geliyor. Du şahsında sei yani tek kişiye emir verirken sei oluyor. Ihr şahsında birden fazla olduğunda seid oluyor. Ve kibar şekilde emir söylerken ise seien Sie şeklinde söylüyoruz. Buralara dikkat edelim. Sie bezahlen an der Kasse. Siz kasada ödeme yapıyorsunuz. Kasada ödeyin şeklinde söyleyeceğiz. Siz şahsı olduğu için yani kibar bir şekilde söylenmiş tek bir kişiye hitaben fakat saygı kavramı içerisinde bir söylem var. O yüzden ne diyoruz? Yer değiştiriyoruz. Bezahlen Sie an der Kasse. Kasada ödeyiniz. Ihr lest den Roman. Siz roman okuyorsunuz. Burada yapacağımız şey ise ihr şahsını ortadan kaldırmak. Lest den Roman, roman okuyun. Geldik bir sonraki soruya. Schreiben Sie die Sätze in der Präsens- und Präteritumform denilmiş. Cümleleri şimdiki ve geçmiş zaman kipinde yazınız. Müfredat içerisinde Präteritum konusu var arkadaşlar. Yani di'li geçmiş zaman. Fakat sadece sein yani olmak ve haben sahip olmak fiillerinin çekimleri var. O yüzden bunları bir hatırlayalım. Sein fiili Präteritum'da war'a dönüşüyordu. Ich war, du warst, er, sie, es war, wir waren, ihr wart ve sie waren şeklinde. Haben yani sahip olmak fiili ise ich hatte, du hattest, er, sie, es hatte, wir hatten, ihr hattet ve sie hatten şeklindeydi. Örneklere bakalım. Mesela ich bin zu Hause dediğinizde ben evdeyim. Fakat ben bunu ben evdeydim'e dönüştürdüğünüzde bin yerine ne getireceğim? War getireceğim. Ich war zu Hause, evdeydim. Ya da aynı şekilde ich habe ein Auto dediğinizde bir arabam var.
Ich hatte ein Auto dediğinizde ise bir arabam vardı. Bunların çekimlerini ezberleyelim. Şimdi sorularımızı yapalım. Bazı sorularda şimdiki hali verilmiş, geçmiş zaman istenmiş. Bazılarında ise geçmiş zaman verilip şimdiki halleri istenmiş. Buna göre dolduralım. Selin ist in der Schule. Selin okulda. Selin okuldaydı diye söyleyeceğiz. Ist denilmiş, yani olmak fiili. O halde olmak fiilinin geçmiş halinden o şahsına göre olan çekimini getiriyorum. War. Selin war in der Schule. Selin okuldaydı. Mein Bruder hat Fieber. Erkek kardeşimin ateşi var. Erkek kardeşimin ateşi vardı diye söyleyeceğim. Haben fiili olduğu için onun çekimine bakıyorum. O şahsı, mein Bruder, o şahsı olduğu için çekimi hatte. Mein Bruder hatte Fieber. Kardeşimin ateşi vardı. Burada ise geçmiş zaman verilmiş, şimdiki zamandaki hali istenmiş. Wir waren zu Hause, biz evdeydik demek. Biz evdeyiz diyeceğiz o halde. Yani olmak fiilini kullanmamız lazım. Wir sind zu Hause. Biz evdeyiz. Er hat kein Geld. Onun parası yok. Onun parası yoktu diye söyleyeceğiz. Haben fiilinin geçmiş haline bakıyorum. O şahs olduğu için hatte. Er hatte kein Geld. Onun parası yoktu. Ich habe eine Erkältung. Üşüttüm. Üşütmüştüm diye söyleyeceğiz. Haben fiilinin geçmiş hali hatte'ydi. Ich şahsına göre çekimi de hatte şeklinde. O halde ne yazıyorum? Ich hatte eine Erkältung. Üşütmüştüm anlamına geliyor. Geldik son sorumuza. Mein Kopf tut weh. Başım ağrıyor. Was soll ich machen? Ne yapmalıyım? Geben Sie mir fünf Ratschläge. Bana beş tavsiye veriniz. Burayı kendinize göre doldurabilirsiniz tabii ki. Ben kendi aklıma gelenleri söyleyeceğim. Du sollst ile başlıyorum çünkü sen yapmalısın diye söyleyeceğim. Soruda bana was soll ich machen dedi. Ben ne yapmalıyım? Sen şunu yapmalısın diyeceğiz o halde. Du sollst viel Wasser trinken. Sen bolca su içmelisin. Du sollst Medikamente einnehmen. Sen ilaç almalısın. Du sollst Kräutertee trinken. Bitki çayı içmelisin. Du sollst schlafen. Uyumalısın. Du sollst dich ausruhen. Dinlenmelisin anlamlarına geliyor. Kitabımızda zaten fazlaca tavsiye var arkadaşlar. Bence en az beş tane tavsiye ezberleyin. Çünkü sınavda buna yaklaşık bir soru çıkabilir. Ya da konuşma sınavında da böyle bir soru çıkabilir. O yüzden dediğim gibi tavsiye söyleme kalıplarına bakmadan geçmeyelim. Evet, böylece videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sevgiyle kalın.